Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bazı sebeplerden dolayı yayınlarıma ara vermek zorunda kaldım. Tabii ki bundan sonra her hafta tekrar devam edeceğim kısmetse. Umarım hepimizin hayatında güzel şeyler oluyordur. Balık burçları için kapattığım falımı bakıyor olacağım. Balık burçları niye kafanız bu kadar dolu? Yani boşa koydum, dolmadı, doluya koydum, almadı. Yani böyle bir kafanızda hep bir şeyler var. Hep başkalarıyla ilgili düşünceleriniz var sanki. E, ya da yapmanız gerekenlerle ya da yardım etmeniz gerekenlerle hep böyle bir fedakarlık modundasınız sanki. E, kafaca anlaşamadığınız birisi var. E, bununla bir çatı altındasınız. Evinizden biri olabilir, hanenizden biri olabilir, iş yerinizden olabilir. Aynı çatı altındasınız. Hani mecburiyetten aynı çatı altında kalmak zorundasınız ve bununla aslında kafaca anlaşamıyorsunuz sanki. Farklısınız, siz farklı, o farklı. Bu iş yeriniz olur dediğim gibi kendi evinizde birileri olabilir. Sanki bir takım farklılıklar var. Yani ufak ufak atışıyorsunuz zaten. Sizi seven, çok seven birisi var ama yani böyle size sadık, sizi seven birisi var. Onunla ilgili hiç tereddütünüz olmasın. Siz bazen ona karşı böyle bir kötü davranıyorsunuz, fevri davranıyorsunuz ama iyi biri ve sadık birisi. Çok zayıf olan bir erkekten haberi alacaksınız. Zayıf bir erkek. Bir şeyleri içinizde çok biriktirmişsiniz. Niye bilmiyorum. Şey de değil bu biriktirdiğiniz şeyler. Hani hafif hafif geçecek gibi de değil. Şu anda resmen bir kalmış orada. Orada kalması da biraz da sizin elinizde sanki. Çok da hani sıkıntılardan da uzaklaşmayı da istemiyorsunuz. Çünkü niye? Tekrar tekrar düşününce o sıkıntılar daha çok büyüyor. Büyütüyorsunuz yani içinizde onları. Yakın zamanda belli bir süre yani bu çok uzun bir zaman geçmeden özel bir yere katılacaksınız. Nişan mı, düğün mü? Böyle bir şey bir yere katılıyorsunuz sanki.
İkiz bebek haberi var. Ya da bir ikiz bebeği olanlar var mı bilmiyorum. İkiz çocuğu olanlar. Yani ikiz bebek çıkmış. Ya da ailenizden biri mi sizinle ilgili mi bilmiyorum. Bir tedavi görüp sonra bu kişiler, tedavi gören kişilerin ikiz bebekleri olacak. Böyle bir şey de olabilir ama sevinçli olacak bir şey bu. A harfi birinden çok güzel bir haber alıyorsunuz. Sanki saçlarının bu bir erkek yuvarlak suratlı, üst kısmında saçları var. Sanki saçlarının böyle yok. Kesim olarak mı öyle bilmiyorum ama yani üstte sanki üstte var, yanlarda mı yok ya da işte saçın bir kısmında saç var bir kısmında yok gibi böyle kesim tarzı mıdır bilmiyorum. Yani dökülmüş mü öyle birisi, saçları seyrek gibi olan bir erkekten bir haber alacaksınız. Sizin de çok gitmek istediğiniz bir yer var ama sanki böyle bir ümitsizliğe kapılmışsınız. Aa ben gidemeyeceğim herhalde diyorsunuz ama sonrasında sanki onunla ilgili önünüz açılıyor. Güzel bir şey var size. Elinize para geçiyor sevgili balıklar. Beşli. Beşli bir para. 5, 50 o şekilde bir para geçiyor sanki. Dediğim gibi böyle devamlı atıştığınız, frekans olarak çok farklı olduğunuz biriyle aynı yerde olmak zorundasınız ve bu bazen sizi rahatsız ediyor. Yasemin mi, Yeşim'le, Y'li birinden haber alacaksınız. İşte Yavuz da olur bir erkek olarak bilmiyorum. Y'li daha çok A mı çıkmış öyle Y'li bir, yani baş harfi Y'li birinden bir haber alıyorsunuz. Bazı balıklar da sanki böyle bir operasyon geçirecek. Sanki bu dönem herkesin öyle bir şeyi var. İşte burnuyla mı ilgili, yüzüyle ilgili sanki işte bir operasyon. Size de keyfi sanki bu. Hani böyle bir şey oldu hani Allah korusun bir kaza oldu işte oram buram falan değil de keyfi olacak bir şey. Ya da çevrenizden birinin böyle bir şeyi var. İsteği mi var, öyle bir şey mi talep ediyor, öyle bir olayı olacak. Kimin kalbiyle rahatsızlığı var bilmiyorum. Kalple ilgili rahatsız olan bir haber var ya da hanenizden birinin böyle bir olayı olacak. Ya da kalbiyle ilgili problem var. Bu tekrar nüksediyor mu? Tedavi görecek herhalde. Kalple ilgili bir rahatsızlık var sanki.
Dediğim gibi size para geçecek elinize. Beşli bir para sanki. Ve bu elinizi rahatlatacak ve çok sevineceksiniz. Toplu bir para var elinize geçecek olan. Bu sizi rahatlatacak ve sanki böyle bunu etrafınıza paylaşacaksınız bu parayı. Sevineceksiniz. Ferah, yani güzel bir para. Beklediğiniz bir para da olabilir. Elinizi rahatlatacak olan bir para. Her şey gönlünüzce olsun sevgili balıklar. Umarım günleriniz güzel geçer, haftanız güzel geçer. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.